Evet, son zamanlarda Çamlıhemşin'de dikkat çeken bir kuaför var. Neden dikkat çektiğini biz de merak ettik, geldik ve bütün sosyal medyada titi olmuş bir yer. Evet. Erkekseniz gelin. Çamlıhemşin'de titi olan kuaför. Erkekseniz gelin. Evet, erkekseniz gelin. Son zamanlarda sosyal medyada gündem olan. Evet Kadir Usta. Neler söylemek istersin?
Evet, Yavuz. Bu meydan okumaya kayıtsız kalamadık. Biz de buradayız.
Peki. Erkekseniz gelin. Biz de geldik. Tıraş olacağız, dinleyeceğiz.
Hakan kardeşimiz bizi şekli şemalimizi yerine getirecek.
Çamlıhemşin'in dikkat çeken kuaför. Erkekseniz gelin.